Evet efendim. Neyi ablacığım? 10, şu 10 lira ablacığım. 15, 15. Bunlar 20 ablacığım. Bakın işçiliği daha fazla. He. Yok abla, bendekiler böyle kendi imalatım bunlar. Kendimiz yapıyoruz. Rica ederim.
Efendim baktık ne güzel güzel anlatıyorsunuz hanımlara. Hanımların da en çok sevdiği şeylerden birini satıyorsunuz. Nasıl başladık bugün Birlik Mahallesi'nde ilk kez görücüye çıktık.
Evet. Şu an için fena gitmiyor ama bakalım inşallah olacak.
İnsanlar her salı alışacaklar burada böyle bir pazar kurulduğuna.
Alışacaklar. Alışacaklar evet, kesinlikle.
Peki ne satıyoruz, sizde ne var?
Ben de bayanlara yönelik vallahi kolye, küpe, yüzük, istediğiniz her şey, bileklik. Bayan aksesuarı.
Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlar çok uygun. Mesela yüzüklerim 3 parça 10 lirada mükemmel. Suya falan girebilirsiniz. Kesinlikle kararma olayı yok. Mesela şu tarz kolyeler 15 lira. Kendi imalatım. Tek tek bunları dikiyoruz mesela. Yani işçilikleri çok ağır. Şu 15 liraya bedava diyebilirim. O şekilde yani ürünlerim çok güzel.
Yani beyefendileri korkutmayacak rakamlar.
Kesinlikle, kesinlikle korkutmaz.
Peki.
Hatta faydası dahi olacak çünkü güzelleştiriyoruz onları.
Peki, iyi
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.